Evet, 6C sınıfında bir deney yapıyoruz. Deneyimiz çok basit ama öğretici bir deney. Bunun için bilyelerimiz var. Sıramızın oluklu yerine koyduk. Kitabımızda bir etkinlik var. Diyor ki iki tane bilyeyi belirli bir uzaklığa koyun ve bu taraftan ve bu taraftan bunları vurun diyor. Şimdi şöyle olsun. Şöyle ben deniyorum duracak mı diye ama şöyle yavaşça göndereyim bakalım ne olacak. Bir bilyeye vurunca öbür bilye de hareket etti. Sonra eğimden dolayı geri geldi. Peki aynı şekilde öbür taraftan atsaydık acaba yine aynı şey olur muydu? Tutturamadım. Yoldan çıktı bilye. Yine oldu mu? Oldu. Bir de şöyle yapalım. Şöyle aralarına mesafe koyalım. Evet. Şöyle koyduk. Gel Metin. Metin bize bu taraftan gönder bakalım. Hızlı göndermeye çalış. Metin'in gücü bu kadar yetti.
Hocam bir tane biliyorsa olabilir. Hocam
Ve bilyenin birini atladı. Evet.
Hocam deneyebilir miyim?
Bir de Ertuğrul denesin. Ertuğrul sen dene canım bir tane de. Şunu dene. Onu dene, onu dene. Evet. Bakın ne oldu. Önce bu bilye buna çarptı. Sonra o buna, o da buna, o da buna, o da buna, o da buna. Doğru mu? Şimdi bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Bence güzel oldu yani.
Hocam ben deneyebilir miyim?
Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Sabır. Sabır. Evet. Gel Asaf sen dene bir tane de. Var mı bilye? Tamam hadi dene bakalım. Asaf'ın enerjisi yetmedi. Peki bir de şey gelsin. Kim gelsin?
Hocam ben.
Faruk gelsin. Faruk. Gel Faruk. Faruk geldi. Durmuyorlar Faruk bunlar ya. Seni görünce nazlandılar ha.
İsminin baş harfi Faruk.
Evet. Hadi bakalım Faruk'u görüyoruz. Vay. Faruk.
Gitti.
Faruk havasını attı. Şimdi ben attım. 3 kişi daha attı. Ve burada neyi gördük? Neyi gördük? Kuvvet ne kadar fazla olursa Burada en sondaki bilye o kadar ileriye gitti. Peki ne oldu? Bu bilye uygulanan kuvveti buna aktardı. O buna, o buna, o buna, o da buna, o buna ve hepsi birbirine aktardı ve Faruk'unkinde bu ne yaptı? İntihar etti. Değil mi? Peki şimdi bir plastik toplarımız vardı. Onlardan getirin, ondan deneyelim.
Hocam ben de deneyebilir miyim? Hocam ben yapabilirim.
Deneyeceğiz.
Hocam deneyebilirim.
Tamam. Gel Fatih başlasın. Fatih kırmızı topla bir at bakalım. Şöyle yapalım. Şunu az geri alalım. Şöyle. Kameraman bu tarafa geçsin. Şöyle buraya gel kameraman. Heh. Evet. Hadi bakalım. Bakalım plastikle aynı şey olacak mı? Plastik top değil mi bunlar?
Evet hocam.
Plastik top. Evet, hadi bakalım. Hamza gene havasını attı. Evet, at bakalım. Gördüğünüz gibi bilyeler kadar iyi olmadı. Bir de Fevzi denesin bakalım. Fevzi. Fevzi de aynı oldu. Bak.
Hocam ben de deneyebilirim.
Değmeden durdu bak. Yanında durdu.
Hocam ben de deneyebilirim.
Evet, dene Ensar. Dene, tamam deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hadi Ensar. Ensar havasını attı. Deniz attı. Ya yapacağız, yapacağız. Deniz atıyor. Bırakın da çocuk girsin ya. Evet. Evet, Deniz rezil oldu resmi. Koy.
Hocam ben yapayım.
Evet, dene Hamza.
Hocam ben yapayım mı?
Evet. Yap ballı yap.
Hocam ben yapayım. Hocam ben yapayım mı?
Tamam yap. Durak yapsın, Durak.
Hocam ben de
Bırakın Hüseyin Durak'ı.
Hocam Durak yere yapıştı. Hocam ben yapayım. Hocam ben yapabilirim.
Olmuyor, olmuyor. Tamam. Tamam, şimdi biz sonraki yere kalan kısmına, tamam şimdi duralım, duralım. Video çekimini durdurunca Talha.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Oğlum tamam. Şimdi bu deneyle biz ne yaptık? Kuvvet uyguladığımız bilye o kuvveti öbür bilyeye aktardı ve böylelikle bir cisme uyguladığım kuvvet ile o kuvveti başka bir cisme aktardım. Ve sonuç olarak buraya dizdiğim 5-6 tane bilyeyi Diğerlerine değmeden hareket ettirebildim. Yani kuvvete, itme kuvveti, itme uygulayınca, yani itme kuvveti uygulayınca bir bilye öbür bilyeye enerji aktardı. O da öbürüne, o da öbürüne ve hareketi sağladık. Tabii ki gönül ister ki herkes yapsın ama teneffüste zaten yerde herkes bu deneyi yapabilecek. Yani bu şekilde bir deneyimizdi. Bilye getiren, top getirenlere teşekkür ediyorum ama bir şeyi deneyelim. Örneğin o bilyeyi Fatih, o bilyeyi al diyecektim, yere geri attım. Şimdi bir bilye aldık. Asaf tut onu. Bir de plastik top alalım elimize. Ben almayacağım. Reşat alsın. Reşat. Reşat'ın bilyeyi de Reşat'a ver. Reşat diyorum Hamza, bırak şimdik. Şimdi Reşat ikisini de az daha ileri git. Aynı yukarıya kaldır ikisini de. Ve aynı anda ikisini de yere bırak. Bakalım kim çok zıplayacak. Kamerada bilye belli olmadı. Siz ne gördünüz? Plastik top daha çok zıpladı. Bir daha yap.
Hocam bu sefer de bilye.
Şimdi burada o zaman şunu diyebilir miyiz? Bilye camdan yapıldığı için sürtünmesi daha az. O yüzden yerde yuvarlanırken daha iyi yuvarlanıyor. Ama plastik top daha hafif olduğu için, içinde hava olduğu için zıplarken daha çok zıplıyor. Dedik ve videoyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.